Merhaba arkadaşlar, ne diyeceğimiz bugün video geliyor ama niye video atmadım diye sorarsanız ya bir hastalık geçirdim, hasta oldum, yattım ya yerde çok <laughs> hastayım ya. Bugün video atacağım, evet. Video çok güzel gelecek video. İnşallah güzel gelir. Biraz sonra tamam, bir dakika durun lan. Şimdi arkadaşlarım listede videoyu bugün abone olmayı, like atmayı, zile basmayı da unutmayın. Şimdi arkadaşlarımı göstereceğim. O.
Merhabalar.
Merhabalar birader.
Buyurun arkadaşlar böyle. Bütün videoyu işaret düşer diye düşünüyorum.
İnşallah gelecek bugün.
Bugün işaret gelecek göreceğiz. Ama videoya çok az like atıyorsunuz. Bu sefer çok like atın ki hemen video gelsin. Böyle olmaz arkadaş ya. Yoksa video atmam ha. Video atmam ha. Bak söylüyorum. Video YouTube'u bırakırım ha. YouTube'u bırakırım ha. Abone olmayı yapmayın.
Vallahi bak.
Bak atmazsanız küseriz.
Küseriz yani.
Küseriz. YouTube'a bırakarız.
Yoksa ne olacağını iyi biliyoruz da.
He.
Hatta ne videosu geldiğini sizden söyleyeyim mi? Bisiklet bakma ve iyi dostum. Hadi görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı da unutmayın. Yarın bugün video geliyor. Görüşürüz. Canım arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı da unutmayın. Bay bay.